Bugün sizlerle birlikte Skin Editor üç D'yi göstereceğim. Mesela bunu ben yaptım daha yeni. Kendim oluşturdum. Güzel olmuş mu? Yeni bir kanal oluşturacağım. İki kanalı e, yönelteceğim arkadaşlar. Bir Batman iki, bir de e, yani gerçek anlamıyla Batman iki, bir de e, Devran Demirbilek'i yöneteceğim. Bu Devran Demirbilek'in skin yani. Yani bu Devran Demirbilek'in karakteri. İngilizce skin diyelim. İşte ben yeni ka- e, kanalımda bunu kullanacağım. Devran Demirbilek olarak. Ondan sonra size bir tane bir şey daha göstereyim. Mesela bu asker askeri boyuyoruz. Mesela ben kendime asker oluş asker oluşturmak istiyorum. Alıyorsunuz kırmızıyı. Çok kırmızı olmasın. Arkadaşlar pardon, bunu bir kapatalım. Gördüğünüz gibi askere benzetiyorum arkadaşlar. Ay komutanı işte. Bu arada e, benim okulda ressamlığım çok iyi, kaliteli yani. Ondan dolayı bir gün size karşı bir resim yapmayı gösterebilirim arkadaşlar. Yani belli değil, sizin açıklamada isteğinize bağlı yani. Size bağlı. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi askeri oluşturdum. Tamam, bu böyle bir asker oldu. Ama bir şey eksik. Böyle yapabiliriz. Daha güzel olmaya başladı arkadaşlar.
Hani çok açık olunca daha süper bana göre oluyor. Bundan dolayı ise yani siz bunu indirince siz kendinize göre yapabilirsiniz arkadaşlar. Ee, çok vakit almayacağım arkadaşlar. on dakikayı geçmemeli. Yoksa e, yarım saat beklemek zorunda kalabilirim. Tamam, böyle oldu. Pardon, reklam çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar bir de bu çok süper bir şeyi de var. Ee, internetsiz bu karakter Skin Editor üçte. İnternetsiz yani. Gördüğünüz gibi. Daha süper oldu. Şimdi arkadaşlar buradan bir tane bunu alıyoruz işte. Aldı ay aldığımız gibi böyle yapıyoruz. Hani bunlar böyle daha güzel göstermesi için yapıyoruz. Sonra arkadaşlar bu rengi alıyoruz. Arkadaşlar dışarı bizim e, ev yol yanında hemen. Gördüğünüz gibi. Bir de arkasına bakalım. Oh, yakıyor. Burayı direkt boyayın arkadaşlar. Daha süper olur. Sonra yeniden bunu alıyoruz ve boyuyoruz. Böyle bir şeye benzemeye başladı arkadaşlar. Sonra bunu alıyoruz. Yani gerçek bir askere benzeteceğiz.
Böyle. İşte böyle yapıyoruz. Aa, reklam. Ben sizin reklamlarını. İşte öyle yapıyoruz arkadaşlar. Belki birkaç on bir dakika falan sürebilir. Üzgünüm. Böyle yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Öbür tarafı da yapalım. Mesela güzel bir şeye benzedi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bence bana göre güzel oldu. Sonra şapka olarak ne? Nasıl bunlar ya? Bu ne ya? Bunları sil gitsin. Bunları sileceğiz de nasıl ama onu anlamadım. Ha. Siliyor zaten. Yo, silmiyor. Bence böyle daha iğrenç oldu. En iyisi düzeltelim. Gördüğünüz gibi. Şimdi yok. Zaten bunu alıp az yeter. This is my. Hemen ne dediğinizi söyleyin. Olmadı böyleydi. Böyle daha uygun olacaktır. Bana göre böyle daha güzel oldu. Arkadaşlar, burada görüşürüz artık. Ee, bir şey unuttuysam açıklamada anlatırsınız. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayınız.